Buyurun.
Benim sesim çıkmıyor başka.
Tamam gir.
Sen konuş hadi. Ben bugün
Herkes,
Evet iyi akşamlar.
röportaj verdim.
ya ne be?
Vallahi hep bu topları bana atıyorsunuz
Ama herkes
Oyun çok
ya.
röportaj ver.
güzeldi onu söyleyebilirim.
Evet.
Herkes röportaj ver.
Hemen sor.
Vallahi çok güzel bir oyun izledik. Ee, hep beraber e, güzel bir oyun izledik. İkinciyi izledim ben.
Beni, beni diyor, beni diyor.
Ee, Erkan abinin ikinci oyunu çok mutluydu. Başka abi söylemek istediğim bir şey.
Benim sesim çıkmıyor ben de.
Sesim çıkmıyor.
12 numaralı adam.
12 numaralı adam.
İkinci oyun. İkinci oyun derken İstanbul'da mı ikinci oyun?
İstanbul'da iki.
Yok Kubilay ikinciye geldi.
Hayır.
Evet İstanbul'da ikinci kez oynandı.
Evet. Erkan abinin kaçıncı oyunu tabii?
Ya
Kaç
Aa benim
uzun bir aradan sonra ikinci yok üç ikinci mi?
abi kaç oldu abi?
ne alakası var?
Üçüncü. Uzun ara verdin ya onu söylüyor.
Daha, daha dün oynadım ya. Onu söyleme İstanbul'da ikinci dinle beni.
Onu söylemiyor musun?
Ben İstanbul'da ikinciyi izledim diyor.
İstanbul'da asla bitmeyecek bu röportaj.
Ha sen tamam o tamam.
Evet.
Onu söyledim.
Bugün de Eser Bey'in DJ'lik yaptığı bir mekanda ama
Yani. Çok başarılı.
Çok.
ben de ilk defa hani uzun zamandan beri bile hani çok
Aa, koptunuz mu dışarıda? <laughs> Yo vallahi çok başarılı ya. Ya Yani tebrik ederiz.
oyunculuk falan oyunculuktan sonra böyle DJ'lik falan nasıl buldunuz Eser Bey'i?
Başarılı buldum. Ya devamını diliyorum. İyi de vallahi güzel çalıyor ya çok güzel çalıyor.
Yani abi seni de fazla tutmak istemiyorum ama sesten dolayı
Aynen. Ya estağfurullah hayır hayır sizler sen. Yok sen saatlerdir orada bekliyorsun. Ben biz dururuz burada.
neler bekliyor bundan sonra bizi sevenlerini?
Pardon. Taksi. Taksi bekliyor Barış.
Taksi bekliyoruz abi.
Taksi bekliyor. Vallahi ne bileyim işte öyle herkes güzel güzel şeyler yapmaya çalışıyor. Kubilay da öyle.
Emre Hatırlayacağım.
Öyle gurur duyuyorum onun yaptığı şeylerle. Hanım <laughs> çok gurur duyduğum bir işe gitti. Düsseldorf'a geçen yıl. Evet harika şeyler yapıyor. Öyle işte iyi şeyler üretmeye yapmaya çalışıyoruz. Sonra da arada gelip burada şeyini atıyoruz.
Ne?
Siterini atıyoruz. Öyle her şey yoluna gidiyor.
Kubilay Bey, yani Kubilay Bey'le bir oyun oldu hani beraber şey, e, dizi çektiniz falan. Cansu'nun böyle bir sinema projesi gibi bir şey olur mu?
Biz iki dizi batırdık Cansu'yla.
Ama sinema filmi olabilir aşkım.
Ama
Olabilir inşallah olur.
Sinema olabilir.
yine de çok yakışıyordunuz. Çok
Sinemadan buldum abi.
Olur
yakışıyordunuz yine de.
Ben...
olur inşallah olur. İnşallah.
Hayırlısı.
Futbol, kaleci.
Belki sakin olma aklına geldiyse sorarsın.
Hayır.
Kubilay Bey size soralım.
Ha, ha, Kubilay gel.
Siz kaldınız. Siz neler yapıyorsunuz?
Ben ne yapayım hala dinleniyorum ben de. Ee, bu dönemde e, az önce de konuştuk sizle gelen projeleri <laughs> değerlendiriyorum. Barış Bey. <laughs> Ee, gelen projeleri değerlendiriyoruz hep beraber. Ee, içinde olmak istediğimiz, e, hayal ettiğimiz bir proje olduktan sonra ben de içinde bulunmak istiyorum tabii ki.
Dizi mi, film mi?
Hiç belli olmaz ya. Ya hikayeye bakıyoruz biz daha çok öyle şeyler değil mi Erkan abi?
Herkesin parası iyiyse.
Hikaye önemli.
Ben para, ben parasına bakarım.
Öyle mi? Ben hikaye.
Abi son zamanda dijital plat- platform hani çok böyle ilgi var hani saat
Açık sözlü Erkan.
Çok güzel.
Evet.
kısıtlamasından falan dolayı hani süreler az olduğu için çekimler falan hani böyle mi devam edecek bundan sonraki hayatınız yoksa yeniden TV'ye
Harika. Ya vallahi abi Barış bir şey söyleyeceğim sana.
Bir arkadaşlarımızı seyrediyoruz mesela aynı anda dijitalle televizyona e, aynı anda işleri giriyor. Dijitaldeki işini bir izliyoruz. Ya sanki başka meslek yapıyor gibi. Çünkü oynadığı şeyi düşünmeye, sindirmeye, her şeye vakti oluyor öbür tarafta dijitalde. O yüzden etkileniyoruz, izlediğimiz zaman büyüleniyoruz. Ee, o yüzden de doğal olarak hepimizin şeyi o tarafa doğru gidiyor. Kalbi oraya doğru atıyor yani maalesef.
Hayırlısı diyelim abi fazla tutmayalım.
Aynen öyle. E saat biz gidiyoruz o zaman.
Teşekkür ederiz.
Peki Kubilay Bey'in yeni aşkı var mı acaba onu soralım mı?
Ha? Gel bak.
Abi ne
Biz gidiyoruz hadi
Gel
aşkı ya yok
görüşürüz.
buraya, gel buraya gel.
be abi.
Buraya gel buraya.
Tek aşkım Erkan abim canım benim teşekkür ederim.
Bak son dakika, son dakika soruları var. Kubilay söyle bir şeyler.
Abi tek aşkım sensin canımsın benim ya valla.
Yaz bunu.
Kubilay Bey
Yaz başlık at.
Tek aşkım Erkan
aşk demişken hani
Ya
Kolçak Kösten'di.
sormadan da aşk
tek aşkı yaz bunu başlık at.
Geçemeyince de
demişken sormadan da hani geçmeyelim. Geçtiğimiz günlerde Miray Hanım'la da aynı bir ödül töreninde
Ya ama sen bana.
Ya doğrudur profesyonel insanlarız aynı
beraberdiniz ama
Konuşma fırsatınız oldu mu acaba onu
işteyiz aynı işi yapıyoruz.
Size
Efendim?
soralım. Konuşma
izliyorlardı bir sonra.
Ya yok çok büyük bir salondu karşılaşmadık.
fırsatınız oldu mu kendisiyle?
Karşılaşsaydık tabii ki konuşurduk tabii ki iletişim kurardık medeni insanlarız. Ee, ama onun dışında da e, düşman değiliz bir, e, bir, bir problemimiz yok. Tabii ki oturup konuşuruz selamlaşırız her zaman böyledir yani.
peki teklif gelse aynı projede yer alır mısınız?
Ee, yani teklife bağlı, işe bağlı, projeye bağlı abi. Ee, uzatmayalım isterseniz. Çok teşekkür ederim.
Peki biz sizi tutmayalım. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Çok teşekkürler. İyi akşamlar.
Eyvallah. İyi akşamlar. Çok sağ olun.
Taksinizi yerim artık.
Şurada mı taksi?
Güzeldi ama. Güzeldi.
Barış
İyi
Ben tebrik
görüşürüz.
akşamlar.
Volkan kapat.
Abi vallahi az önce de.